Arkadaşlar bazen böyle Japon teknik isimleri kullandığım oluyor. Farkında mısınız? Jeet Kune Do dersinde Japonca teknik isimleri. Bunlar şöyle çok kolay çözülebilen bazı Japon teknikleri var. Onlar değil. Bunlar bize lazım olan. Yani sokakta ya da maçta gerçekten işe yarayan kaliteli Japon teknikleri var. Neden bunları kullanıyoruz? Şundan dolayı. Bruce Lee kendi kitabında bile judo'da, jiu-jitsu'da çizimler yaptı. Yani e, teknikler almıştır ve bunları çalışmıştır. Öğrencilerin bir kısmı judocudur. Mesela ilk öğrencisi daha. Jesse Raymond Glover mesela. Judocu, siyah kuşak, şampiyon bir de. Bruce Lee ile çalışırken onun da Bruce Lee'ye aslında faydası olmuştur. Öyle söyleyeyim. Demek istediğim Japon dövüş sanatları aslında Çin sanatlarından etkilenerek doğmuştur. Zenginleşmiştir. Ama onlar da o işe kafa patlattıktan sonra çok güzel, özellikle yer dövüşlerinde, Jiu-Jitsu'da çok güzel teknikler ortaya koymuşlardır. Ve bana göre ayakta değil ama yerde Çinlileri geçmişlerdir. Jiu-Jitsu'da. Brezilya'da onları geçti bana göre. Bu böyle bir şey. Ne kadar kafa patlatırsan o kadar ilerlersin. Teorik anlamda söylüyorum. Pratiğe dönebiliyor mu? Dönebiliyor. Özellikle kesa gatame. Yani maçlarda çok uygun. Sokakta olabilir mi? Senden daha güçlü birine, senden çok daha güçlü birine olmayabilir. Yani çok güçlüyse yapamayabilirsin. İşte bu tarafını sevmiyorum ben. Bu tarz teknikleri. Sokakta geçerliliği güce bağlıysa adı üstünde teknik. Teknik ne demek aslında? Bir manada şu demek. Gücü arka plana atan, tekniği ön plana çıkaran. Bir hareketin gücü arka plana atması demek aslında. Bir manada. Şimdi iki kişi alayım az. Gel bakayım Muhammed. Biri daha gelsin. Şu kesa gatame'yi bir göstereyim. Biliyoruz değil mi kesa gatame'yi? Bilen var mı? Eyvah. Tamam mı? İyi ki girmişiz de konuya. Gel. Konum aslında kesa gatame'nin başka bir tekniği. Gata gatame var bir de. Onunla çok karıştırılıyor. Yat bakayım. Sırt üstü yat.
Evet. Şimdi nasıl sarılacağım? Şimdi bak. Al, otur. Şöyle. Kalk, kalk, sen kalk. Bak. Sarıl bana. Sarıl sarıl. Tamam. Çünkü sen de atmak isteyeceksindir muhtemelen. Öyle yatmazsın. Şimdi mesela bak. Bak. Görüyor musun? Bu kesagatame. Bu. Şimdi sen beni atmak istediğin zaman ben de direniyorum burada. Şey yapıyorum, bunu açıyorum özellikle. Bunu açıyorum ki bir omuzu bastırıyor. Buradan gitmeyeyim diye. Bunu ne kadar toplarsan o kadar atar seni. Şu. Bak. Bu şekilde yapışıyorsun. Kesagatame işte bu. Yani sokakta olur mu? Bu adam çok güçlü çekerse arkaya atabilir beni. Kopartabilir yerden. Ne kadar istesem de gidebilirim. Ama maçlarda yani kilolar da eşit oluyor ya. Muhtemelen yani senin kilonda birisi ne, kesinlikle bir şey yapamaz. Aynı kiloda bir adam bir şey yapamaz. Yani iki kat kuvvet lazım. Şimdi konum bu. Bak birini şurada yakalıyorum. Birini şuradan bak. Gördün mü? Birini de buradan yakalıyorum. Şimdi bak böyle yapıştım. Bu teknik mesela. Bu kesagatame. Şu da bak. Bak. Görüyor musun bunu? Bak bu da katagatame. Bu sanki öbüründen daha iyi gibi. Ne dersiniz? Öbürü de kötü değil ama sanki bu sokakta olabilir gibi.
Ondan kaçabilir mi?
Bundan da çok yani deminki iki kat güçlü dediysek buna üç katlı dememiz lazım.
Bundan kaçabilir.
Üç kat güçlü olması lazım dememiz lazım. Bak. Görüyor musun? Konuma bak. Bu da katagatame. Şimdi şuradan demek ki burada baktın ki e, tam bu konuma getiremedi. Adam vazgeçti elini şey yapmaktan. Boynuna sarıldı. Çevirebilirsin bunu. Şunu da al. Çevirebilirsin. Çevirdikten sonra şu omuz bölgesinde kafanı getirirsin böyle bak. Bak. Şimdi kola dikkat et bak. Bu kol bak. Şu kolun. Şu kolun mesela bak. Şöyle bir konum. Diğerine göre nasıl? Bak. Ya bunda artık gücün önemi kalmadı. Bak. Görüyor musun? Ya da bak. Bak. Gücün hiçbir önemi kalmadı. İşte bu tarz teknikler Jeet Kune Do'ya daha uygun. Yani bak.
Hatta aklıma gelmişken ben size bir teknik göstereyim. Gel bak. Gel. Yani kol arm lock yaptık ya da arm bar diyoruz. Hatırladık değil mi? Kol kilidi. Bu tarz teknikler daha böyle gücü çok daha arka plana atıyor. Şimdi genelde ne yaparsa koltuk buradan almazlar. Koltuk altından alırlar. Buradan alırlar. Bak. Yok yok yok. Bu başka bir şey. Evet. Yok, bir şey göstereceğim. Sana bir şey yap, yapman gerekmiyor. Gel bak. Önce tekniği bir hatırlatayım. Şunu görüyor musun bak. Normal konum al böyle. Evet. Şu kolu var ya bak. Şu kolu. Bak. Bak. Bu da neye benzedi? Bak. Şu an ne çıktı ortaya biliyor musun? Bu da arm lock. Arm bar. Bir daha alalım. Gel. Buradan koltuk altından alıyoruz. Evet. Bak. Daha iyi değil mi öbüründen? Şeye göre. Yani üçünden seçsek hangisi daha iyi sizce? Bu mu? Son bir kez yapalım. Gel. Bu mu? Daha buradayken bak şöyle baştan alalım. Yerinde öyleydi. Böyleydi. Bak gördün gördün mü? Buradayken duruma göre iyi sıkı sarıl. Bu sefer şey gibi. Profesyonel. Bak. Bu sefer sırt üstü kaldı. Olay burada bitiyor. Bak. Kıpırdayamaz. Buna ne diyorduk bu kol kilidine? Hı? Bilmiyor musun? Az önce söyledim ya. Ya arm lock değil ya da arm bar değil.
Allah.
Neymiş? Evet. Şimdi karıştırmayız değil mi artık? Şöyle söyleyeyim. Kesa gatame ile kata gatame arasındaki en belirgin fark şu.
Kesagatame'de yakadan kontrol ediyorsun. Tamam mı? Yani yakaya yapışarak kontrol ediyorsun. Katagatame'de ise omuzdan kontrol ediyorsun. Evet, çok güzel oldu bu ayrım. Benim de kafam, hani şimdi düşünüyorum, fark nasıl bir cümle kurulabilir. Birisinde kafadan, diğerinde omuzdan kontrol ediyorsun. Kesagatame'de e, yakadan, Katagatame'de omuzdan kontrol altında tutuyorsun. Anlaşıldı mı? Ama son cümle, gücü arka plana atacaksan, çok güçlü bir adam yapacaksan, tek kolu iki kolla kontrol altına aldığın arm lock yapacaksın. Arm lock ya da armbar sokakta da geçerli, maçta da geçerli. Sokak dediğim nefsi müdafaa. Maçta da gider. Kesin sonuç alırsın. Yap bir de e, başlangıçta, yani şu çok gerili olduğu için direnemez, güç veremez. Çok sürmez, orada biter o. Ne kadar güçlü olursa olsun. Bir de nereden tuttuğun önemli. Şuradan tutarsan, bak onu da göstereyim. Şuradan tutarsan güç verebilir. Bak şuradan tutacaksın. Tam şuradan. Buralardan falan, buralardan böyle yapma. Bu yanıltabilir seni, bu çevirebilir bunu. Ama şuradan alırsan, tam eklemin üstünden joint diyoruz oraya da. Buradan bak. Ne oluştu? Şu tek eli, bu el, şu benim aldığım konumu Kimura bu. Kimura lock bu. Yani Kimura tekniğiyle arm lock yapıyoruz şu an. Kafanız karışmadı değil mi? Bak. Hı.
Hocam
Evet.
sol el boşta kalıyor, surata vuramaz mı?
Ha şöyle. Güzel. O da gelebilir akıllarına.
Mesela burnuna dokunamaz mı?
Gelme ama gel. Yok yok bak şöyle. Diyelim böyle kaldık ya. Bak. Böyle kaldık ya. Mesela burada beklemeyebilirsin. Hemen indirirsin aşağıya. Kontrol altına alırsın. Bak şu an serbest. Yani dediğin gibi bir el boştaysa, Adem'in onu düşünmesi bile güzel. Bir el boştaysa sana bir şey yapabilir hesaba katmak lazım. Ona göre ne yapacaksın hemen? Kapatacaksın o tarafı. Kalkalım.